Bugün Atakan'la marketteyiz. Yeni yılın ilk alışverişini yapıyoruz. Her şey çok güzel başlamıştı.
Bu arada sesimiz için kusura bakmayın, çok hastayız. Bugün sağlıklı bir alışveriş yapmaya karar vermiştik. Ama Betül bir şeylere bakmak için uzaklaşınca ben de dayanamadım tabii. Bunlar da ihtiyaç. Birkaçını arabaya ekledim.
Atakan kendini kaybetmiş görünüyordu. Ben de planımızı bozamazdım. Hemen başka bir araba aldım ve devam ettim. Bu alışveriş çok önemli.
Bence Betül yeni yılın ilk market alışverişini çok büyütüyor. Ona göre bu alışverişte sağlıklı ve güzel yiyecekler alınırsa tüm yıl ev çok bereketli olurmuş. Ya bir market alışverişiyle bu nasıl mümkün olabilir ki? Aa bak bunlar da güzelmiş. Bunun teki nerede? Neyse alayım.
Vallahi Atakan'a yeni arabamla meydan okudum. Bu ne meyvesi? Neyse, sağlıklı bir şey. Zaten bundan rahatsız olacağını da hiç zannetmiyorum. Şu an işe yaramayan her şeyi alıyor ve çok mutlu.
Ya küçük şeyler almak benim en büyük hobim. Tamam kabul, bu biraz büyük. Ama ya bir gün köpeğimiz olursa?
Atakan'ın aldıklarını görmemek için en sevdiğim reyondan gidiyorum.
Betül kesin temizlik ürünlerini kokluyordu. Ben de bir sonraki yıl için bazı süsler buldum. Bunları şimdiden almakta fayda var. Betül bunlara bayılacak.
Meyvelerimizi de alalım. Şimdi Atakan'ı bulup kasaya gitme zamanı. Aa, o ne? <laughs> Atakan bunlar ne? <laughs> Çok sağlıklı olması gerekiyordu.
Bir tanem her şeyden azar azar almak lazım. Bu bir denge işi.
Peki öyle diyorsan.
Benim için karlı bir alışverişti.